Çok güzel olmuş ya. İşte bu. Göreçkilerin köklü ailesine yakışan bir tablo bu.
Ay evet ya, adam bizi çok güzel çizmiş İlyas.
Vallahi beni de güzel çizmiş.
Vallahi ben tamamım da. Yalnız Mavi'nin güzelliğini pek yansıtamamış.
Ya Ali, çok tatlısın.
Beni biraz yaşlı mı çizmiş?
E Fazıl Beyciğim ne görmüşse onu çizmiş işte.
He, demek ki bende bir atırsızı görmüş. Şuna bak ya. Resmen kovboy filmlerindeki kötü adamlar gibi çizmiş beni. Yeteneksiz, cibilliyetsiz.
Abi abartma.
Abarttığım yok oğlum. Görmüyor musun ya? Kafamda bir şapkayla göğsümde bir vantet yazısı eksik resmen. Lan şu an yirmi bin lira verdik ya. Vallahi içim yanıyor ya.
Vallahi kusura bakmayın ama ben kocama sonuna kadar katılıyorum ya. Şuna bakar mısınız? Resmen skandal. Benim yaprak dalı gibi incecik kollarımı keser sapı gibi çizmiş ya.
Vallahi yengem doğru söylüyor ha. Ya resmin yarısı onun kolu.
İsmet Allah aşkına ne diyorsun? Yengene söylenecek laf mı bu?
E, duydunuz işte. He? Bak doğru söylüyor çocuk. Ya ben böyle sanatın içine tüküreyim ya. İlyas nereden uyduk biz senin aklına be?
Safocuğum niye öyle diyorsun ya? Bence çok güzelsin.
Lan keşke gidip Foto Kamil'le bir aile fotoğrafı çektireydik. Yüz liraya bitirdiydik şa. Arkaya da acı göl manzarasını koydururduk. Oh mis.
Hadi bakalım bu kadar gevezelik yeter. Cemal hadi oğlum işe gidelim.
Tamam baba. Yürü lan İsmet.
Yenge bak bunu böyle koyuyorum ha.
Koy, koy.
Abi sen geliyor musun?
Biz bugün Mavi ile bebek için alışverişe gideceğiz.
Oh güzel güzel şeyler alın torunuma. He? Ben de aşağı ineyim.
Of.
Azıcık bir yatayım dinleneyim.
Allah'ım ya. Anam. Ay resmen büyük bir skandal ya. Ya resmen iki katı çizmiş kolumu ya.
Ne oluyor kız?
Anam. Ya Hasibe Allah aşkına şuna bir bakar mısın canım? Hani resim yaptırdıydık ya. Bak ya Allah aşkına bu ben miyim? İki kat çizmiş beni ya, şu kollara bak.
Ben bunu sana düzeltirim Safiye, merak etme, sıkma canını.
Aman üf Allah aşkına ne diyorsun Hasibe, dalga mı geçiyorsun? Sen ne anlarsın canım resimden?
Aa, niye öyle diyorsun kız? Benim ilkokuldayken resmim hep beş pek iyiydi.
Yalan, sahi mi?
Sayı ya, bak. Hani böyle bu ünlülere falan hep Photoshop'la inceltme yapıyorlar ya. Vallahi sana onun aynından yapacağım. Sen hiç üzme canını.
E, şey nereden bulacağız, boyayı falan nereden bulacağız canım?
Aman canım, boyaya fırçaya ne hacet? Çamaşır suyunu bildin mi?
Evet.
Ha işte bak, o çamaşır suyuyla kollarını böyle yanlarından sile sile incelteceğim ben. Gör bak.
Ana. Tut kız, tut canım, ben hemen getiriyorum.
Tuttum, koş getir. Koş getir. Alem yetenek görsün, bak hele sen.
Hasibe canım, bitmedi mi daha?
Safiye otur yerine, az kaldı. Diyeceğim ben sana, otur.
Tövbe tövbe ya Rabbim.
Vallahi çok güzel oldu. Bak bak dur hele.
Anam bu ne? Kız, bak öyle gibi olmuş kolum.
Kız sen ince olsun istedin ya.
Kız normal dedim ben sana, normal, normal. Ama kabahat bende, sen ne anlarsın normaldan?
Ee, Hasibe'nin ipinle kuyuya inmeye kalkarsan işte böyle olur. Ne anlar ayol o işlerden?
Kız Hasibe bu gözlerimin hali ne? Uzaylılara dönmüşüm.
Kız göz altında torba gördüydüm, onu düzelteyim diye ben onu öyle yaptım ama... Ya evet ya, olmamış. Yapamamışım, kabul ediyorum onu.
Kız bir de bıyık çizseydin tam rezil olurdum el aleme. Vallahi şu tablonun eski halini arar oldum ya.
Safiye, eğer istersen o eski fırçaları alayım, böyle yeniden cızıktırayım aynı yerlerinde, ne?
İstemem canım, istemem, sağ olasın. Birgül! Birgül!
Ha, yettim Safiye, yettim. Anam, anam.
Bana bak, al bunu, al bunu götür, parça pinçik et, gözüm görmesin, al bunu.
E, yazıktır kız. Dünyanın parasını verdiniz. Etme eyleme Safiye.
Bana bak, başlarım parasına da kız götür, at şunu çöpe diyorum ya, götür.
Tamam, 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 tamam. Ha, ey güzel ya. Ben bunu götürüp odamın duvarına asarım. Çok güzel durur ha.
Öf!
Aslında o kadar da kötü durmuyor ya.
Bak sus, yemin ediyorum Allah adı verdim sus.